Ya arkadaşlar, film biraz ağır ilerlemiyor mu sizce de?
Buyurun. Sizin ne işiniz var burada?
Görmüyor musun? Film izliyoruz.
Ne filmi ya? Bu akşam biz takılacağız evde. Hem annemden izin aldım.
Ben de babamdan izin aldım. Gidin yukarıda izleyin filminizi.
Yok ya, ne kadar akıllısın sen öyle.
Aa, çocuklar siz de mi geldiniz? Keşke geleceğinizi haber verseydiniz. Yemek hazırladım ama hepinize yetmeyecek.
Yaptıkların bize yeter Hacer Hanım. Zaten Özgür ve saz arkadaşları da gidiyorlardı.
Yo, hiçbir yere gitmiyoruz.
Gidiyorsunuz.
E, çocuklar e, neyi paylaşamıyorsunuz böyle? Hadi bakalım hep birlikte televizyon izlemeye. E, ben yukarı çıkıp Efe ile ilgileneceğim. Sonra yatacağım. Tamam mı?
Sağ olun. Oturup güzelce filmimizi izleyelim. Bu gece pek havamda değilim. Tatsızlık çıksın istemiyorum da.
Allah Allah. Havanda olsan kaç yazar Melih?
Mert lütfen.
Oo Mert, muma döndürmüş seni.
Boş ver. Ne yaparsa yapsın. Ama kalalım Mert. Ben bıktım bu adamların bencilce hareketlerinden. Ayrıca buraya ilk biz geldik, biz izleyeceğiz o filmi.
Özgür biliyor musun? Çok doğru konuştun ya. Meydanı neden bunlara boş bırakalım ki? Hı?
Ay, bütün gece bu entel filmi mi izleyeceğiz?
Bu film arkadaşlara ağır geldi herhalde Mehveş. Biz daha light olanını bulalım. Sonra izleriz seninle.
Ya film izlemesek diyorum.
Daha iyi bir önerin mi var Bani?
Evet var.
Neymiş o?
Doğruluk mu cesaret mi oynasak? Hı?
Saçma.
Aa, süper fikir.
Bizim bu çocuk oyunlarıyla kaybedecek vaktimiz yok. Hadi gidiyoruz.
Mert, bize ne yapacağımızı söylemekten artık vazgeçer misin?
Mert'e kızma Denizciğim. Bu çocuk hep böyledir. Gerçeklerle yüzleşmekten hep korkar, hep kaçar.
Melih, bırak bu gaza getirme numaralarını.
Gaza getirmiyorum Mert. Gayet açık konuşuyorum. Eğer korktuğun, çekindiğin bir şeyler yoksa gelir oynarsın. Cesaretin varsa.
Benim hiçbir şeyden korkum yok.
Öyle mi? E tamam o zaman. Madem korkun yok, görelim bakalım ne kadar cesursun.
Cesaretimi bu saçma sapan oyunda mı göstereceğim sana ha?
Aynen öyle. Hodri meydana.
Tamam, oynayalım bakalım. Senden korkan senin gibi olsun Melih Efendi. Buyurun.
Evet sevgili arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz bu şişe bir arkadaşımız tarafından çevriliyor. Oyunun sonraki adımında şişenin ucu kime gelirse ona doğruluk mu, cesaret mi diye soruluyor. Oyunun bir sonraki adımında verilecek cevaba göre hamle yapılacak. Yalnız en önemli nokta, ben bunu yapmam, ben bunu söylemem gibi mızıkçılık yok. Anlaştık mı?
Banucuğum, madem fikir ilk senden çıktı, çevirmek de senin.
Pekala. Pekala Pelin'cim, soruyorum. Doğruluk mu yoksa cesaret mi?
Her zaman cesaret derim ama bu kez doğruluk diyeceğim.
Tamam. Soruyorum o zaman. Melih'i yatakta bir kızla bassan ne yaparsın?
Banu nasıl soru ya?
Banu.
Dakika bir, gol bir.
Evet Melih Bey. Dediğimiz gibi mızıkçılık yapmak yok. Soru soruldu. Cevap bekleniyor.
Ne yapacağım? Gözünü oyardım.
Ha bana kıyardın fındık, öyle mi?
Ama zaten öyle bir şey yapmayacağını biliyorum.
İyi, tamam tamam. Ne cevabını duyduk. Çevir bakalım.
Emredersin sahip.
Sor bakalım.
Doğruluk mu cesaret mi?
Tabii ki cesaret. Cesaret benim göbek adım. Tamam abicim, istedi yaptık. Oyunun kuralı bu.
Vay kuzi. Kadın olsan çok canlar yakarmışsın ha.
Bu kıyafetlerin bu kadar yakışacağı aklımın ucundan geçmezdi Ozancığım.
Sıra bende. Yeteri kadar eğlendik. Söyle bakalım Banucuğum. Doğruluk mu cesaret mi?
Senin şu kılığını gördükten sonra tabii ki doğruluk.
O zaman söyle bakalım. Şu bir türlü tanışamadığımız ailen nerede?
Söyledim ya Ozan yurt dışındalar diye.
Kızım bu nasıl yurt dışı? Annenle babanı yatılı okula mı gönderdin? Hem senin baban ne iş yapıyor? Bu kadar gizli bir iş olduğuna göre kanun kaçağı falan herhalde. Al Capone.
Yok artık, daha neler.
Bence bunun babası kesin kamyon şoförü.
Allah'ım babam arıyor.
Selam söyle. Sor bakalım ne zaman geliyormuş.
Ya susar mısınız artık? Yeter ama ya, yeter.
Allah Allah. Ne dedim ben şimdi ya? Ben bakarım. Baba?
Bu ne kılık oğlum?
Baba oyun oynuyorduk da.
Nasıl oyunsa bu. Bir tek sen kadın kılığındasın.
Dayıcığım... Şş, yavaş biraz çocuklar.
Annenler nerede Pelin?
Celal amcalara gittiler dayıcığım. Biz de...
Oyun oynuyordunuz değil mi? Ama bir tek benim salak oğlum böyle maskara kılığında.
Baba
Sus! Sonra görüşeceğiz.
Takma kafana kuzen ya.
Ozan.
beni böyle gördü ya. Artık yüz sene ağzına kuş tutsan benimle konuşmaz. Beni sevmiyor. Zaten hiçbir zaman da sevmedi.
Yapma Ozan ya. Mutlaka seviyordur. Hem benim babam da böyle. Beni çok sever ama sevdiğini belli edemez.
Hadi muhabbet kuşları.
Yapma böyle. Hadi üstünü değiştir. Hem ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Evet, hadi bakalım Mert, sıra sende.
Çevirelim bakalım. Evet Özgürcüm. Doğruluk mu? Cesaret mi?
En yakın arkadaşım bana pislik yapmayacağını düşünüyorum. Ve söylüyorum, cesaret.
O zaman Mehveş'i öp.
Nasıl ya?
Bayağı. Git Mehveş'i öp.
Hadi kuzen yine iyisin. Bu pozisyon gol olur.
Bence sakıncası yok.
Tamam arkadaşlar ya, hadi devam edelim.
Anne ya, bunlar hala duruyor.
Ne ki onlar yavrum?
Banu'nun dershane kitapları. Dün akşam babamın poliçesini ararken buldum. Banu niye saklıyor ki bunları?
Ne bileyim ben yavrum.
Anne.
Hı.
Sakın bu kız okul konusunda da yalan söylüyor olmasın.
Yok artık Sunam. Cesaret edebilir mi hiç? Ay neler kuruyorsun böyle ya? Zaten sesi soluğu da çıkmadı. E sen de aratmadın. Baban fena payladı herhalde.
Oh, iyi olmuş. Kuyruğunu kıstırır da gelir inşallah. Neyse sen al şunları. Ya başka bir yere koy, bizim oda küçücük zaten.
Ay yavrum benim. Sınava hazırlanırken nasıl da yalayıp yutmuştu onları.
Ya ne demezsin. Yutmamış. Bak hepsi duruyor işte. Ay, zaten canım burnumda, bu dağınıklıkta bunalıyorum ben. Ya sen al bunları, istediğini yap, hatıra diye sakla, turşusunu kur, ne istersen onu yap.
Tamam.
Ben Zarife teyzeye gidiyorum ama önce babama poliçeyi yollayacağım öyle.
Tamam. Selametle yavrum. Yok Kiraz. Yok canım, bizim artık ne işimize yarayacak? E kız doktorluğu kazandı ya Kiraz. Ne yapacak dershane kitaplarını? Hı. Tamam. E, ben o zaman geçerken bırakırım sana kitapları. Tamam. Hadi kal sağlıcakla.
Anne ben geldim. Anne? Neredesin? Uf, kitabın arasındaydı burs belgesi. Bulmam lazım. Aa. Buraya koymuştum sabah kitapları. Başka bir yere mi koydum acaba? Of. Burs belgesini bulmam lazım ya. Yoksa bursumu kaybedeceğim.
Banu geldin mi kızım? Ay yani biz topluyoruz, sen dağıtıyorsun bu odayı ha. Ne arıyorsun? Babanın poliçesini arıyorsan ablan gönderdi onu. Babanla konuştun mu? Kızdı mı sana?
Yok kızmadı. Hemen başka bir şey arıyorum.
Ay kızmadı demek. Çok şükür. Ay ben de bugün Kiraz'a gittim. Senin şu eski dershane kitaplarını verdim. İnşallah bizimki de doktor çıkar dedi. Çok dua etti sana.
Ne? Ne yaptın sen?
Senin işine yaramaz ki yavrum. Sevaptır hiç değilse birisinin derdine derman olur diye.
Ya anne niye bana sormadan veriyorsun ki?
E ne bileyim ben yavrum. E ablam bulmuş getirdi, bunları odada istemiyorum dedi.
Yani her şeye burnunu sokması olmaz zaten.
Kızım nereye gidiyorsun? Kiraz onları yeğenine gönderdi Yozgat'a.
Yozgat'a mı?
Ha?
Benim kitaplarımı mı?
Ha. E misafirlere gidiyormuş. O da onlarla giderken işte kitapları da gönderdi ama belki de gitmemişlerdir.
Çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım artık.
Ay ben de çıldıracağım çıldıracağım artık yani.
Kiraz teyze. Benim Banu. Kiraz teyze. Kiraz teyze. Kiraz teyze. Ya gittiler mi ya? Kiraz teyze. Ya açın kapıyı, açın verin kitaplarımı. Açın kapıyı. Ya Allah kahretsin ya. Bursumu kaybedeceğim, hayatımı kaybedeceğim ya. Açın kapıyı, açın.
Abiye teyze, abiye teyze, abiye teyze.
Ay ne abihası tosunum. Sabiha Sabiha gel. Ne?
Halamgil gönderdi.
Neymiş ki bu?
Verdiğin kitapların arasından çıkmış. Dün var ya uyuz oldum o taşra faresiyle Melih'in ortadan kaybolmasına. Gerçi kıskanılacak bir şey yok. <laughs> Melih'in ne işi olur o köylüyle?
Peki Melih ne anlattı? Ne dedi sana?
İşte almış karşısına, uyarmış bunu. Pelin'i rahatsız etme filan demiş.
Vay. Helal vallahi. Vay be, vermiş yani ağzının payını.
Gerçi beni böyle korumasına da hasta oldum yani, belirteyim.
Yine de dikkatli olmak lazım. Bu kız köylü kurnazının önde gideni. Unutma, erkeklere de güven olmaz.
Kızım, tedbiri elden bırakmıyoruz tabii. Mesela bugün Melih'in karşısına öyle bir çıkacağım ki dibi düşecek.
Ne yapacaksın?
Hani şu yeni açılan butik var ya, acayip tasarım şeyler gelmiş. Telefon edip en özelinden bir iki parça ayırttım. Dershaneden sonra uğrayalım.
Bana da mı ayırttın? Ya ben bu aralar biraz açıldım. Babamdan para istemesem daha iyi.
Kızım bunlar için harcanır ama hem çok beğenirsin. Deli gibi alışveriş yaparız, moralimiz yerine gelir. Ben bir duş alacağım canım ya. Seni bekleteceğim ama kusura bakma.
Yo yo keyfine bak, ben aşağıda takılırım. Of ya, hayret bir şey. Benim yerime niye söz veriyor ki? Üf, sanki mecburum ben oradan alışveriş yapmaya. Al işte param da yok. Of ya. Of ya.
Banu kızım, bir şeyler yer misin? Kek getireyim mi sana?
Yok Hacer Hanım, benim suyum var zaten, su içeceğim.
Siz de hep su içiyorsunuz. Gençsiniz, bir şeyler yemeniz lazım.
Bir git. Şirinlik muskası.
Şu ev işi de hiç bitmiyor. Pişir, kotar, taşır. Sizin de yardımcınız var mı evde?
Evet var Hacer Hanım. Ne oldu ki?
Hiç öyle sormuştum. İstersen gel benimle yukarı sen de.
Yo iyiyim ben böyle.
E, öyle dolanıp duruyorsun da. Eh, neyse. Banu kızım.
İkbal teyzenin telefonu çalıyor.
Eh, bırak çalsın Banucuğum. Eh, o şimdi toplantı için çalışıyor. Eh, rahatsız etmeyelim.
Kapandı zaten. Siz ne diyecektiniz?
Ah, ben şey diyecektim. Eh, Pelin ilaçlarını almayı unutmasın. Bari sıkı sıkı tembih etti. Sen ona yardımcı ol, olur mu?
Tabii tabii tamam, söylerim ben. Kolay gelsin.
Eh, sağ ol canım.
Uf. Az kalsın kalbim duracaktı.
Artık alışveriş için hazırız.
Hazırız.
Hadi çıkalım o zaman. Önce dershaneye, sonra da Arjantin Caddesi'ne. <laughs> Ya ne diyeceğim ben babama şimdi? Yine çakıldım.
E doğruyu söyle Pelin. Sonuçta hasta olduğunu biliyorlar. Şimdi iyileştin, bir sonraki sınavın daha iyi geçer.
Hmm, sana göre hava hoş tabii. Yine derece yapmışsın.
Yani ben de çalışmadım ama sınav kolaydı. Oradan yırttım. Of ya, keşke benden kopya çekebilseydin. Fena çaktı hoca.
Ya tabii tabii. Doğru dürüst kopya vermeyi beceremiyorsun ki. Hoca da fark etti tabii, başka sınıfa aldı seni.
Aa, kopya çekmeyi beceremeyen sensin. Yine her zamanki gibi panik yaptın, olay patladı.
Banu, burs belgelerini getirmeyi unutma. Kayıt için bir de ikametgah lazım.
Tamam ya, getiririm.
Ne diyor bu?
Ya burs için gerekli evraklar var da onları istiyor.
Yani bu kadar ihtiyacı olan varken de burslu okumanı hiç doğru bulmuyorum.
Ya kaç defa konuştuk bu konuyu Pelo? Ben istemiyorum, onlar bana veriyorlar. Ayrıca benim babamın kaç tane çocuk okuttuğunu biliyor musun? Hem Özgür de burslu değil miydi?
Ya tamam tamam. Hadi alışverişe gidelim, havamız yerine gelsin. Hem oradan okula Ozan'la Melih'in yanına da uğrarız.
Yok, sen takıl Pelin'cim. Ben istemiyorum.
Ya sen bana kızdın mı yoksa?
Yok ya, ne kızacağım. Sadece alışveriş havamda değilim, o kadar.
Ya ama...
Uf ya, gidip hemen şu burs belgesini bulmam lazım. Nereye koydum ki acaba? Ha, test kitabının arasına koymuştum, doğru ya. İyi.